Merhaba dostlarım. Ben e, Emre Çalık. YouTube'da sizler için içerik üretmeye devam ediyorum arkadaşlar. E, beni tanımayan için ufacık kendimi tanıtayım. Ben iki bin yirmi iki Y K S'de ilk on beş bine girdim arkadaşlar HAM'da ve şu anda tıp fakültesinde okuyorum. E, şu anda e, fakültenin yurdunda kalıyorum arkadaşlar. Umarım siz de hayallerinizi gerçekleştirmek için önünüzde e, az bir adım kaldı ve bu adımı iyi bir şekilde değerlendirip siz de umarım e, istediğiniz yerlere kavuşursunuz arkadaşlar. Ve e, istediğiniz gibi fakültenin yurdunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu anlatacağım arkadaşlar sizlere. E, sürekli gelmeye devam ediyor. T Y T netlerimi nasıl arttıracağım? Artmıyor netlerim. E, bunları nasıl yapacağım? Şu an başlama yetişemiyor gibi vesaire bir sürü soru var arkadaşlar. Bu videoda e, sorulan bir tanesi olan e, T Y T netlerimi nasıl arttırırım bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Ben T Y T'de arkadaşlar üç ay gibi bir sürede e, yetmiş beş netlerden, hatta yetmiş netlerden yüz beş nete kadar, yani üç ay gibi bir sürede otuz, otuz beş net kendimi arttırmıştım. Bu arttırmayı nasıl yaptım? E, hangi kaynakları kullandım ve hangi tekniklerle çalışmaya devam ettim? Onun dışında yaptığım ekstra şeyler var mıydı? Kısaca bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Umarım video sizin için faydalı ve güzel bir içerik olur arkadaşlar. Eğer videoyu beğenirseniz e, aşağıya yorum atmayı unutmayın ve e, destek olmayı unutmayın. O şekilde. Şimdi e, neler yaptım bundan bahsedeceğim. Ben ilk başta dediğim gibi yetmiş yetmiş beş netler yapıyordum. E, T Y T seviyemin başlangıcında mezundum. yetmiş yetmiş beş netler yapıyordum. Ben konu çalışmalarımı sıfırdan almıştım. Yani ilk senemdeki bilgi birikimime çok güvenmedim. Çünkü e, çünkü e, zaten güvenecek bir taraf yoktu. Güven, e, eğer iyi olsaydı zaten ilk senemde iyi bir şeyler yapardım ama güvenmedim ve e, sıfırdan çalışmayı tercih ettim ve sıfırdan e, yetmiş nete başladım ve üç ayda yüz beş nete çıkardım arkadaşlar. Şöyle çalıştım, sıfırdan çalıştım. Her konuyu mantığını anlayarak güzel bir şekilde geçtim. Mesela diyelim ki fizikte bir aynalar konusu mu? Ben o konuyu hiç anlamasam bile, ya sıfırdan başladığımda hiçbir şey bilmesem bile ben o konuyu inciğine cinciğine kadar her detayını öğrenerek çalıştım ve e, bir sürü soru çözdüm o konularla alakalı ve basit, orta zor, yeni nesil, klasik e, bir sürü tip soru çözdüm ve bu şekilde kendimi o konuda geliştirdim. Bu, bunu e, bütün konular için genellediğimizde netleriniz otomatikman artmıyor. Peki paragraf, e, problem gibi böyle ne kadar çalışsak çalışalım bir konusu olmayan ve ne kadar çalış, e, çalışsak çalışalım netlerimizi bir türlü arttıramamamız e, kısmını ne yapacağız? Bunlarda da şöyle yapacaksınız. Bol bol soru çözeceksiniz. Bol bol pratik oluşturacaksınız. E, şöyle başlangıçta diyelim e, otuz tane problem, problem soru çözüyorsunuz ve bu sizin diyelim belki de bir saatinizi alıyor. Siz, siz bu otuz problem sorusu bir saate çözmeye devam edeceksiniz. Edeceksiniz, edeceksiniz. Artık bu otuz, otuz e, soruda yirmi netlere çıkacaksınız. Güzel adımdasınız. yirmi beşe çıkacaksınız. Bir tık daha e, iyisiniz artık. Artık bu yirmi beşe çıktıktan sonra artık şunu oynayacaksınız. Ben artık bu otuz problem sorusunu altmış dakikada değil de e, elli dakikada çözsem veya kırk beş dakikada çözsem ne olur?
İlk başta böyle bir şey yaptığınızda e, elinizde olan o yirmi beş net belki de yirmiye, on sekize, on yedi düşecek. Ve siz çok büyük bir e, motivasyon kaybı yaşayacaksınız ve neden böyle oldu? E, ben süremi çektim ama bu böyle olmamalı diyeceksiniz ve motivasyonunuz kırılacak. Böyle yapmayacaksınız. E, dediklerimi uygulayacaksınız fakat tek bir şartla o motivasyon kırılmayacak. Eğer o motivasyon kırılırsa sizin yaptığınız her şey boşa gider. Çünkü doğru yoldasınız. Ne, e, sürenizi düşürdüğünüzde netinizin azalması gerçekten çok normal. O yüzden netiniz azalmasına takmayacaksınız. Siz artık o önceki yaptığınız yirmi beş yirmi altı neti altmış dakikada yirmi beş yirmi altı neti, kırk beş dakikada yirmi beş yirmi altı net çekeceksiniz. Bu sayede artık belli bir süre geçecek, bir hafta geçecek, iki hafta geçecek, üç hafta geçecek. Siz artık kırk beş dakikada yirmi beş yirmi altı nette görmeye başlarsınız. Bu sefer artık biraz da ilerleyeceksiniz ve kırk beş dakikanızı artık kırk dakikaya otuz beş dakikaya çekeceksiniz. Ve en sonunda e, ne kadar minimalize edebilirseniz sizin için o kadar iyi olacak. Ve artık belki de otuz dakikada e, yirmi beş yirmi altı e, problem neti veya paragraf neti görmeye başlayacaksınız. Bu şekilde ilk başta sürenizi artacaksınız, sürenizi bol tutacaksınız, netlerinizi artacaksınız. Ondan sonra yavaş yavaş süreyi kısacaksınız ve bu yavaş yavaş süreyi kıstıktan sonra da bir anda netleriniz düşecek süreyi kıstığınız takdirde, ama siz pes etmeyeceksiniz, çalışacaksınız ve oradaki netlerinizi hem sürenizi kısıp hem netinizi güzel bir şekilde arttıracaksınız. Bu paragraf ve problem için gerçekten uygulanacak bir çözüm. E, geometri için uygulayabilirsiniz bunu. Geometri için bence de mutlaka e, rutin oluşturması gereken bir ders. Çünkü geometri bence nankör bir ders. E, üstüne ne kadar çok e, emek verirseniz verin. Bir an, mesela bir gün çözmezseniz, iki gün çözmezseniz puf oluyor ve gidiyor. O yüzden bence rutinle, rutinleştirilmesi gerektiğini düşündüğüm bir ders. O yüzden bence bu anlattıklarımı geometri için de söyleyebilirsiniz. Ama o geometri için böyle çok fazla soru çözmenize gerek yok günlük. on soru, on beş soru ile günlük o geometri rutininizi gerçekleştirip artık diğer dersinize adım verebilirsiniz. T Y T netlerimde ben paragraf problemi ve geometride netlerimi bu şekilde arttırdım. Gelelim biraz daha bilgi birikimi isteyen fen kısmına. Fen kısmına ise ben her dersten ikişer tane kaynak çözdüm. E, e, çözüm kaynaklarından bahsedeyim şimdi. Fizikten ben e, T Y T Nihat, T, e, Nihat Bilgin'in kitabı var, T Y T Y T karışık. Ben e, T Y T kısmını çözmüştüm ve bilgi sarmalı çözmüştüm T Y T için. Kimya içinse e, hem Aydın hem de Orbital çözmüştüm T Y T kimya için. E, ve A Y T kimya için şey pardon T Y T biyoloji içinse e, Fundamental hocamızın T Y T kim T Y T biyoloji kitabını ve e, yine Aydın Yayınları'nın T Y T biyoloji kitabını kullanmıştım. Yani T Y T fen için ben altı tane soru bankası çözüp üstüne de branş denemeyle kendimi sürekli pekiştirmeye çalışmıştım ve bu şekilde ilerlettim. Fende biraz T Y T sınavında düşük net yaptım. Bu benim o günkü e, muhtemelen konsantrasyonla alakalı. Çünkü ben e, önceki denemelerde bu kadar düşük net yapmıyorum fende. Olsun, sağlık olsun, o altı kaynak biraz boşa gitmiş gibi oldu ama yine de bence çözülmesi gerekiyor. Çünkü Sınav belki zor gelecek, belki kolay gelecek. Siz yapacaksınız. Ve kolay gelirse neden çözelim diye kendiniz geldi diyeceksiniz. Ben o günkü belki psikolojimden dolayı yapamadım veya yanlış okudum, dikkatsiz okudum bilmiyorum ama ben o gün bundan dolayı yapamadım. Ama ben hepinize böyle fazla fazla sayıda soru bankası ve soru çözümünü mutlaka fen için öneririm. E, sosyalde ne yaptım? Sosyalde pek bir çalışma yapmadım ama bence e, sayısal öğrencisinin, her sayısal öğrencisinin çözümü e, çalışması gereken bir ders olan coğrafyaya çalıştım ben de tabii ki de. Coğrafyaya erken çalışmıştım. E, yanlış hatırlamıyorsam Kasım gibi falan coğrafyaya çalışıp sonra biraz ara vermiştim. E, coğrafyayı bırakıp sadece denemelerden denemelere. Mesela zaten haftada iki tane deneme çözüyordum genel. Ve bu iki deneme için de e, zaten geomet, e, coğrafyanın en çok çıkan sorularını görüyordum. Bu şekilde coğrafyamı hafif hafif tekrar ediyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Ondan sonra zaten e, sosyal denemesi almıştım. Sosyal denemesinde günlük sosyal deneme çözüyorum ve bu sayede coğrafyadan da her gün beş saat çözmüş oluyordum ve güzel bir tekrar oluyor benim için. Coğrafya çalıştım. E, tarih, e, din kültürü, felsefe bunlar çalışmadım. Çünkü dediğim gibi bunlar denemeden çıkıyordu. Denemeden çıkan sorudan e, bir nevi konu çalışmış oluyordum. O sorulara güzelce analizini yapıp ilerliyordum bu şekilde. Yani sosyal için çok fazla aşı, e, abartı bir çalışmam olmadı. E, ilk mezun senede olmuştu. Tarih çalışmıştım ama yine felsefe ve din çalışmıştım. Ya, coğrafya kesin çalışılmalı. Bence tarih de üstüne çalışılabilir. Ama onun dışında felsefe ve dine pek fazla çalışmaya gerek yok bence. Çünkü ya biz sayısalcıyız ve bu e, bir sürü ezber bize göre pek fazla değil. Ve yapamıyoruz, yani zorlanıyoruz. O yüzden bence denemelerden denemeye halledilebilir. Ama eğer çok kötüyseniz, hiç net yapamıyorsanız e, bir, e, birer konu videosu izlenebilir. Ama bence o kadar çok abartılacak bir şey değil. Bu şekilde ben T Y T'lerimi arttırdım arkadaşlar. üç ayda bu söylediğim şeyleri uygulayarak e, yetmiş netten yüz beş nete kadar kendimi çıkardım. Bence güzel bir e, artış olmuştu benim için. Bu şekilde ben T Y T'lerimi arttırdım arkadaşlar. Kendi şeyim böyleydi. E, kurallarım, uyguladıklarım, çözdüğüm kaynaklar bunlardı arkadaşlar. Bu video bu kadar. Aklınızda kalan başka bir soru varsa e, videoların e, yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz e, like atmayı unutmayın. Sizler için daha faydalı ve güzel içerikler gelmeye devam edecek arkadaşlar. Yılbaşında büyük bir çekilişim olacak. Bu çekilişte kaçırmamak için e, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu video bu kadardı. O kadar. Unutmayın. Hoşça kalın.